Ay Safiye Hanım, buyurun.
Ee, de iyi akşamlar Melahat Hanımcığım. Kusura bakmayın rahatsız ettik.
Rahatsızlık olur mu hiç? Ee, niye siz böyle nefes nefesesiniz?
De Osman iyice delirdi. De öldüreceğim der, başka bir şey demez.
Osman Bey yeni mi delirdi? Osman Bey hep deli. Geçin içeri, dışarıda kalmayın, içeride konuşalım. Buyurun. Gel canım. Kızım kapıyı kapat. Buyurun geçin içeriye. Geç kızım. Geç canım benim. Geç. Safiye Hanım şöyle geçin lütfen. Oturun oraya. E anlatın bakayım ne oldu?
Ya eve bir çiçek gelmiş. Üstünde seni seviyorum mavişim, seni o zalim kocanın elinden kurtaracağım falan yazıyordu.
Ama Safiye Hanım çiçek size mi geldi? Kim göndermiş bunu?
De vallahi bilmem Melahat Hanımcığım.
E tabii babam da delirip annemi kovaladı.
Te yemin olsun ki ben Osman'dan başkasına şöyle yan gözle bile bakmam Melahat Hanımcığım. Kesin bir yanlışlık var bu işte.
Ay canım benim, üzülme sen. Ayol bu adam deli midir nedir? İnsan kalkıp da kırk yıllık karısından şüphe mi eder?
Te yirmi.
Yirmi mi? Olsun.
Te deli olmasa beni öldürmek için peşimden kovalar mı hiç Melahat Hanım?
Ya kusura bakmayın Melahat teyze, siz de böyle akşam akşam rahatsız ettik.
Olur mu öyle şey güzel kızım? Şimdi canım benim bu gece burada yatarsınız. Deli adamın da siniri bir yatışır. Sabah ola hayrola. Ben sizi yarın götürür barıştırırım.
Sağ olasınız Melahat Hanımcığım.
Ben de size bir çay koyayım.
Zahmet olmasın.
Olur mu öyle şey? Rahatına bak. Allah aşkına şöyle rahat otur. Rahat et. Ah canım benim ya. Ah! Osman Bey. Ne bu Allah aşkına elinizdeki böyle balta?
Ee, Safiye'yi öldüreceğim de onun için aldım baltayı.
Ay siz delirdiniz galiba.
Evet, e, delilik değil mi? Bu kesmez onu. Evde ben motorlu testereyi aradım, bulamadım. Safiye biraz dağınık kadındır da nereye koymuş bulamadım işte ya.
Ay siz kafayı mı yediniz? Ay şaka bütün bunlar herhalde.
Hiç sizle şaka yapar mıyım ben? İçeride mi? Çağırın hemen, öldürüp hemen gideyim.
Hayır efendim, burada değil. Hem nereden çıkardınız burada olduğunu?
E, her yere baktım, hiçbir yerde bulamadım.
Yok, annesine gitmiştir. Oraya bir bakın lütfen.
E, anasına da baktım, orada da yok.
Öyle mi? E bir zahmet bir daha gidip bakıverin. Burada değil Osman Bey. Hadi uğurlar olsun.
İyi akşamlar.
Hadi.
İyi akşamlar.
Safiye Hanım.
E, gitti mi Melahat Hanımcığım?
Gitti be kardeşim. Gel şurada biraz bahçede soluklanalım. Allah sana sabır versin ya. Bir deliyle uğraşıyorsun sen. Deli bu ayol. Baltayı almış eline gelmiş öldüreceğim diye kafayı yemiş. Hayret bir şey ya.
Ah sormayın Melahat Hanımcığım, sormayın.
Neyse canım, geçmiş olsun. Aa!
Hani siz dediydi Melahat Hanım?
Korkma. Bana bak Osman Efendi. Bas git buradan. Eğer basıp gitmezsen vallahi polisi çağırır seni içeri attırırım hadi.
Ne sinirlenirsiniz Melahat Hanım? Ben karımı alıp hemen gidecektim.
Ya karını almaya geldin öyle mi? Bana bak, sen deliysen ben senden on kat daha deliyim. Şimdi o elindeki baltayı alır senin kafanda kırarım. Safiye falan seninle gelmiyor. Hadi yürü git buradan. Yürü. Deli bu be. Geç kardeşim geç içeriye, keyfine bak. Bırakmıyorum sizi bundan sonra. Allah'ın belası. Kapa kızım kapıyı.
Ne susak? Kim gönderdi karıma bu çiçeği? Çabuk söyle yoksa seni bu karıma.
Bir saniye efendim. Bir, bir bakayım bir.
Hadi bak çabuk haydi. Çabuk!
Ali Bey göndermiş efendim.
Nerede oturur bu Ali Bey?
Şu binanın üst katında.
Ha iyi. Al bakayım bu parayı. Kocaman bir çelenk yapacaksın. Üstüne de bunu Osman Aga gönderdi diye yazacaksın. Tamam mı? Cenazesine gönderirsin Ali Bey.
Buyurun.
Buyurdum işte. Beğendin mi buyurduğumu?
Ne oluyorsun ya?
Breteres, sen benim karıma nasıl asılırsın ha?
Sen de kimsin ya?
Zalım var ya zalım, o zalım benim işte.
Zalım? Hangi zalım?
Ben hatırlamana yardımcı olayım. Şimdi hatırladın mı hangi zalim olduğunu? Maviş diye çiçek göndermiştin ya, onun kocasıyım ben.
Sen Zehra'nın kocası mısın?
Zehra mı? Ne Zehra'sı be? Ben Safiye'nin kocasıyım.
Safiye de kim be adam? Ben çiçeği Zehra'ya gönderdim.
İşte bile.
Aa, ne oldu burada? Ali, ne oldu sana?
Sen manyağı tanıyor musun Zehra?
Aa, siz bizim evin yan tarafındaki Safiye Hanım'ın kocası değil misiniz? Ne yapıyorsunuz burada?
Aa, benim de senin görmüşlüğüm var. Ee, sen bizim komşu değil misin?
Evet.
Sen çiçekleri benim komşum olan bu Zehra Hanım'a mı gönderdin? Maviş bu mudur yoksa?
Evet bu.
Aa, hakikat bu Maviş be. Ah kusura bakma kardeşlik. Demek ki sen çiçekleri buna gönderdin ama çiçekçi çırağı yanlışlıkla bizim eve getirdi. Özür dilerim senden be. Sana da vurdum boşu boşuna.
Anlatmaya çalıştım ama dinlemedin ki be adam.
Kız Zehra, Sen yoksa kocanı mı aldatırsın?
Sana ne be adam? Deli misin nesin?
Bak Zehra, sen bizim eve adımını atmayacaksın. Safiye ile görüşmeyeceksin. Yoksa senin o çöp bacakları böyle çıt diye kırarım, anladın mı? Rezil kadın. Puh sana. Ee, gözün aydın Nuri Aga, baksana Mert gelmiş be.
Günaydın babacığım.
Geldi ya. Çocuk ta Şırnak'tan buraya geldi. Siz iki adım mesafeden gelemediniz bu saate kadar. Neredesiniz ya?
Sorma Nuri Baba. Sabah sabah üfürükçü dövmekle meşguldüm.
Allah Allah, ne üfürükçüsü ağam, ne oldu ya?
Ama Seyit Kurban, ne sen sor ne ben söyleyeyim, uzun hikaye.
Osman Beyciğim, bugün baltanız nerede sizin?
Balta mı? Ne baltası?
Osman Bey ne baltası olduğunu daha iyi bilir. Osman Beyciğim, isterseniz anlatıverin Nuri Beylere de onlar da öğrensinler.
Melahat Hanım, e, yani o işte bir yanlışlık olmuş. Ben, bir, ben de çok icap duyarım. Meğerse bizim yan eve gelen çiçek yanlışlıkla bizim eve gelmiş. Yani işte bile.
Ne çiçeği ya? Ne baltası? Bilmece gibi konuşuyorsunuz. Açık açık anlatın da öğrenelim.
Aman aman Nuri Beyciğim, öğrenmeseniz daha iyi olur. Değil mi Osman Beyciğim?
E, evet, evet. E, siz de kimseye anlatmayın tabii yani. E, çok icap duyarım zaten.
Meraklanmayın, meraklanmayın. Kimseye bahsetmem. Ama siz de Safiye Hanım'dan özür dileyeceksiniz. Değil mi Osman Beyciğim?
Ya ben, ben özür dileyeceğim ama Safiye kabul eder mi acaba? Bilir misiniz? Çok büyük eşeklik ettim yani.
Bence de, bence.
Osman amca hoş geldiniz.
Ha, merhaba Tuğçe. Safiye teyzenin içeride mi kızım? Çağır be gelsin bakalım.
Yok, onlar evde değiller.
Korkma be kızım be. Bir şey yapmayacağım. Özür dileyeceğim ben ondan.
Gerçekten mi?
E, gerçekten tabii. Hadi çağır bakalım.
Safiye teyze, Osman amca senden özür dilemeye gelmiş.
Tedilesin bakalım.
Safiye, senden özür dilerim. Ben hatalıyım. Hem de sekizde sekiz hatalıyım.
Yok Osman'ım, asıl ben hatalıyım. Te seninle evlenmekle dünyanın en büyük hatasını yaptım. Bunu da dün gece çok iyi anladım.
Anne bırak da bir babam özür dilesin ya.
Safiye, benim dün gece didiklediğim çiçek var ya, meğersem bizim yan komşudaki Zehra'ya gelmiş. Susak çırak da yanlışlıkla bize getirmiş. Şimdi ondan özür dilerim senden yani.
Ee?
E'si senden özür dilerim.
Bak Osman'ım, tak sepeti koluna, eğer bir kesler kendi yoluna.
E, saçmalama Safiye, hadi kalk gidelim evimize.
Te ben ölürüm de artık o eve dönmem Osman. Sen benden nasıl şüphelenirsin? Ben senin yirmi yıllık karınım.
Aa, yirmi yıl oldu mu be?
Te yirmi sene oldu tabii. Te hadi her bir kezdirelim hadi. Yallah yallah.
Safiye! Safiye!
Hayrola Osman Bey? Ne var?
Ee, Melihat Hanım bana Safiye'mi çağırır mısınız?
Safiye Hanım burada değil.
Sesleri duyar mısınız Melihat Hanım?
Hangi sesleri?
Çatır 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 diyen sesleri. Bu sesler benim yuvamın yıkılma sesleridir.
Ya.
Hadi Safiye'mi çağırın.
Sen delirdin mi baba ya? Gecenin bu saatinde gelip bağırıyorsun.
Konuşma kız. Çağır ananı haydi.
Ne oldu Osman? Ne bağırıp durursun?
Safiye'm, canım benim, aşkım. Haydi gel, gir koluma evimize gidelim.
Aşkın mı?
Evet.
Osman, hasta mısın sen? Sen ateşine bak bakalım bir.
Yok ateşim ateşim yok. Haydi evimize gidelim Safiye.
Sen mümkünatı yoktur Osman. Sen nefesini boşuna tüketmeyesin.
E Osman Bey kadın mümkünatı yoktur Osman diyor. Hadi evinize hadi.
E, Melihat Hanım, Safiye'm için yazdığım şiirimi okumama müsaade eder misiniz?
Şiir mi?
Şiir mi?
Şiir mi?
Kız, sanat düşmanı, sen karışma. Okuyayım mı?
E okuyun hadi.
Saçları var böyle sapsarı mısır püskülü gibi. Gözleri var anam böyle masmavi boncuk gibi. Ah yanarım aşkından tavadaki sucuk gibi. Aşkından sırılsıklamım Safiye, görüyor musun?
Bye.